Elon Musk'ın küresel internet ağı oluşturma hedefiyle yarattığı Starlink projesi geçtiğimiz aylarda Çin'le aralarında bir gerilime yol açmıştı. Starlink uydularının kendi uzay istasyonuna çarpma tehlikesi taşıdığını öne süren Çin, Musk'ı Birleşmiş Milletler Uzay Ajansı'na şikayet etti. Bu haber o günkü atmosferde kısa süreli bir gündem oluşturmuştu. Ancak uzay trafiğinde bu tarzda olaylar sıra dışı olmadığı için üzerinde fazla durulmadı. Tabi olay bununla sınırlı kalsaydı. Çünkü şu an çok daha önemli gelişmelere tanık oluyoruz ve bu gelişmeler söz konusu şikayetin aslında pek de göründüğü gibi olmadığını gösterdi. Zira Çin bizzat devlet basınında yansıttığı haberlerde Musk'ın Starlink projesine rakip olacak yeni bir 5G uydu ağı planını duyurdu. Detaylar için izlemeye devam edin. Çin'in Musk'ı Birleşmiş Milletler Uzay Ajansı'na şikayet etmesinin ardından Starlink'e rakip olacak 5G uydu ağı planını duyurması kısa sürede tüm dünyada ilgi gördü. Haberlere göre Galaxy Space ismini taşıyan proje toplamda 1000 uydudan oluşacak. Hatta bunlardan düşük maliyetli ve yüksek performanslı olan 6 iletişim uydusunun ilk partisi üretilmiş ve testleri de yapılmış durumda. Bu da yeni projenin çok da yeni olmadığı, yani en azından fikir aşamasından çoktan geçtiğini gösteriyor. Ayrıca açıklamalardan bu sürecin büyük bir hızla ilerletildiğini anlıyoruz. Öyle ki Galaxy Space ile birlikte çalışan Çin Uzay Teknolojileri Akademisi'nden Zhu Kaidin günde 6 uydu üreten Starlink'e yetişmek için büyük bir mücadele halinde olduklarını söyledi. Fakat tekrar edelim, Galaxy Space isimli proje 1000 uydu hedefliyor. Bu açıdan da halihazırda yörüngede 2000 uydusu bulunan ve tamamlanması durumunda 42.000'e çıkması planlanan Starlink'e kıyasla oldukça küçük olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yine de 5G teknolojisine sahip olması ve bununla türünün ilk örneği olması Galaxy Space'e büyük bir hız kazandırıyor. Öyle ki Starlink'in sahip olduğu 100 megabit hıza kıyasla 500 megabitten daha fazla hız sunmayı amaçlıyor.